Ben Adem. Bugün sizlerle birlikte VS atıyoruz. Yanımda Uras ve kuzenim var. Şöyle başladım diye yazalım. Arkadaşlar bugün fazla video atamadım çünkü video fikri gerçekten yok. Tabletimde depolaması olmadığı için gerçekten video fikri yok. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Leon aldım. Yanlış yıldız gücünü seçtim sanırım. Kuzenimle ben takımız. Kuzenim oynuyor. Evet. Biraz internet sorunu var. Hemen kusura bakmayın arkadaşlar. Yan tarafa geçiyorum. Geçtim. Böyle videoların devamı için arkadaşlar aşağıdan like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar böyle VS'li videolara katılmak için kanalımıza gelebilirsiniz. Birazdan etiketi gösteririm. Gelin bakalım. <clears throat> Arkadaşlar yarın Süleyman'la video gelecek, Minecraft falan. Şöyle şunu da alalım. Uras burada. Uras alsak zaten bitiyor. Botları temizlemeye gerek yok. Hayır hayır. Aha, hayır hayır. Gitti tamam. Takım arkadaşını da aldık mı? Şöyle. Hadi. Hadi. Oh tamam. Güzel arkadaşlar. Win'imizi aldık. Aslında arkadaşlar Sandy ile girecektim ama Sandy girmek istemedim. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Uras başka savaşçı alıyor. O zaman hadi hemen hazır verin. Kuzenim de verse hazır. Hemen başlayacağız. Evet. Böyle videoların devamı için arkadaşlar kanala like atıp abone olursanız çok seviniriz. Gerçekten bir haftada çok güzel büyüme oldu ve ruh avcısı hesabıyla girdim. Çünkü Deatman hesabında dediğim gibi alan olmadığı için oradan kendi hesabımda yapamadığım için Süleyman hesabında zaten çoğunu ben kastım. O yüzden Süleyman hesabını aldım. Şöyle Süleyman'la da zaten yarın video geliyor arkadaşlar. Aslında Süleyman'la video açacaktım. Aradım açmadı. Aa, ben nasıl öldüm? Kaç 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 kuzenim kaç. Arkadaşlar o beni duymuyor. Yani kuzenim beni duymuyor. Ben onu duymuyorum. Çünkü şu an biz aramada değiliz. Ama mantıklı olanı yaptı. Kaçtı. Yani ben geldim. Dalabilir. Gel benimle. Şunları bitirsek iyi olur ha. Hayır hayır hayır, istemiyorum istemiyorum ya arkadaşlar, olsun ama yine de sonuçta bir kere birinci olduk, sıkıntı yok. Acaba başka bir karakter mi oynasam? Başka karakter yok. Ha arkadaşlar bu arada size de kulübümüzün şeyini gösterelim. Clash Royale'de de kurduk. Bulabilirsiniz hani yine yani Sula da YT.
Bulabilirsiniz oynayanlar ama büyük ihtimalle bulunmaz. Kodu veririz. Daha yeni başladık. Arkadaşlar kodu da belki aşağı, aynen sağ aşağı koyarım ben. Şimdi koyuyorum arkadaşlar. Kaçıncı dakika? İkinci dakika ben Clash Royale kodunu sağ alta koyuyorum oraya. Onu yazıp gidebilirsiniz Clash Royale kodunu. Bir de onu Clash Royale kodunu falan bulma. Bir de ona uğraşacağız. Neyse kodu görüyorsunuz. Bizim Brawl Stars klanı. Gelip VS'lere katılabilirsiniz. Şöyle hemen hazır verelim. Devam edelim arkadaşlar. Sağ alta da zaten Clash Royale kodunu koyarım. Yazdığınız an klanımıza girebilirsiniz ama bence de oradan bulunmacını yani. Ben size yine de gelebilenler gelsin ama öbür videoda gösteririm. Bugün iki video attım arkadaşlar. Gerçekten bugün yoğundum yani, yoruldum yani artık. Bayağı günde bu kadar video atmaktan. Arkadaşlar ölüp duruyoruz ya nedense. Olsun arkadaşlar. Acaba öbür hesaba mı geçsem? O zaman arkadaşlar ben öbür hesaba geçip geleyim mi? Bir de Sandy ile oynayayım. Tamam arkadaşlar, öbür hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Ben Sulado'ya geçtim. Şöyle görebilirsiniz. Sulado'ya geçtim. Oradan şöyle Sulado'dan Sandy ile oynayacağım. Sandy arkadaşlar hiç oynamadım. Bu daha değil bence. Şöyle. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olursanız çok seviniriz. Videoyu duraklatıp Sulu Adaya geçiş yaptım. Kuzenim gel. <laughs> Duymuyor ama inşallah gelir. Doğru olanı yapar. Şu Uras'ı sokmasak içeri çok iyi olur. Al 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 al. Oh. Arkadaşlar bence Sandy güzel bir karakter. Ben çok beğendim. Öldük. Çok iyi. Çok iyi. Mükemmel. <laughs> Kuzenime bir savaşçı öner. Savaşçı önereyim diyorum da 5 savaşçıdan neyi önereyim? Şöyle al bari, ne diyeyim? Şöyle devam edelim arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum yani bugün. Aslında hep 4-5 video atıyorduk. Hatta Süleyman'la 6 videoya bile gaza gelip atıyorduk. Ama şimdi gerçekten artık yorulmaya başladım arkadaşlar. Günde 2 video falan gelecek artık. Şöyle. Gelmeyin ya. Şunları alırız bence. İnşallah gelir kuzenim de. Agam.
Hemen canımı fullledim. Öldüm. Kaç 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 kuzenim kaç. Ha, helal be. Kuzenim oynuyor. <laughs> Helal. Çok iyi şu anda. Çok iyi. Geldim. Sıkıntı yok. Of, Uras 9'luk yenmemiz zor gibi. Kaç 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 kuzenim, sandığa ulti mi basılır? Benim kuzenim çok iyi oynuyor. <laughs> Ya sandığa ulti basıyor. <laughs> Allah'ım. Neyse, sıkıntı yok. Arkadaşlar bir de size isterseniz Mortis oynayayım. Bakayım şöyle rastgele açtım. Aa, Mortis bunda yok değil mi ya? Doğru. Hangi hesapta var? Süleycan'da var mıydı? Bir dakika bir bakayım da. Süleycan. Varsa o hesaba geçeceğim. Var. Arkadaşlar o zaman ben hemen hesap değiştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, Süleyman hesabına geldim. Fazla video uzun tutmayacağım. Hemen şimdi bu elden sonra büyük ihtimalle bitiririm. Şunu alalım. Hadi bakalım, hazırı verip başlayalım. Arkadaşlar sandığa ulti basması da gerçekten çok güzel bir şey. Onu da unutmayalım. Tomar'da hemen hazır versen. Hangi klanda o? Bizim klanda değil misin? Ayıp ayıp. Hadi git bakayım sen. Hazır verin. Nicel abla, ay kuzenim hazır ver. Çok güzel. Size bir Mortis oynanış göstereyim arkadaşlar deyip oynayamamam. Şu anda çok iyi gittim gerçekten, bence güzel oynadım. Arkadaşlar bu botlar ne güzel oynuyor. <laughs> Benden güzel oynuyor arkadaşlar botlar. Gerçekten yani arkadaşlar bu son el büyük ihtimalle. Fazla uzun tutmayacağım videoyu. Şunu da al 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 al, hadi gidiyoruz. Allah'ım, ultiye basmakla sandığa bitmedi, bir de duvara ulti basıyor. Bunu da mı görecektik? Hem sandığa ulti hem duvara ulti. Mükemmel. Hem sandığa ulti hem duvara ulti. Gerçekten mükemmel oynayış. Duvara ultiyi basıyor, bir de sandığa basıyor. Aa, ben attım. Yes, gol attım <laughs> arkadaşlar. Sonuçta gol attım.
Şöyle çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar, bir trick shot'ımız var mı? Evet, güzel. Hadi belki çevirebiliriz. Arkadaşlar, Süleyman'ın hesabındayım gördüğünüz gibi zaten. Hop, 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 hop. Ayı da güzel oynuyor. Ha, götürtmeyin şunu, götürtmeyin, götürtmeyin. Tamam. Pas pas pas. Pas pas. Agam kendin niye gidiyorsun pas? Lan. Ne yapıyorsun? Nita'ya pas veriyor. Helal be kuzenim, çok iyi oynuyor. Gerçekten bence güzel oynuyor. Uf, arkadaşlar çok güzeldi. Neyse arkadaşlar, son golümü izleyip like atanlara çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Süleyman hesabı da bu. Şöyle göstereyim, göstermeyi unutmuşum. Uras video çekmeyeceğim şu anda. Şöyle bence 31 karakteri güzel. Kupası az göre ama yine de bence iyi. Max'i var, Sprout var. Bence yine de güzel bir hesap. Neyse, burada da bitireyim arkadaşlar. Şöyle tekrardan göstereyim. Kanala katılabilirsiniz. Şöyle. Buyurunuz. Görüşürüz. Bay bay.